Merhaba arkadaşlar. Bu hafta dalga konusuna bir giriş yapıyoruz. Bu dersimizde temel dalga bilgisinden bahsedeceğiz. Diğer derslerde işte yay dalgaları, su dalgaları, deprem, ses diye devam edeceğiz. Bunlar TYT konusu arkadaşlar. Sözel bilgiler zaten, genel ifadeler. Beraber şöyle bir hatırlayalım. Önce dalga ne demek? Dalga arkadaşlar esnek bir ortamda meydana gelen şekil değişikliğine denir. Evet, esnek bir ortamda meydana gelen şekil değişikliği. İşte dalga ile ilgili ifadeler önemli. Dalga bir titreşim hareketidir. Evet, her dalga neymiş? Bir titreşim. Ama bir not vermişim. Her dalga bir titreşimdir ama her titreşim dalga değildir. Neden? Çünkü titreşimin dalga olması için ne yapması lazım? Enerji taşıması lazım. Evet, dalga enerji taşır ve bu enerjiyi de ne yapar arkadaşlar? İletir. Evet, şimdi dalga deyince aklınıza yay dalgası, su dalgası, deprem, ses dalgası, hepsinin de bir enerjisi var. Mesela su dalgası enerjisi var. Ne yapıyor? Bir denizde bir dalga oluştuğunda gemiyi ne yapabiliyor? Alabora edebiliyor. Bakın, bir iş yapma kabiliyeti var. Bu enerjisinin bir göstergesi. Ses dalgası. Evet, sesin de bir enerjisi var. Çok yüksek bir ses, mesela bir ses bombası ne yapabiliyor? Binanın camlarını kırabiliyor. Bakın, ses dalgası bir iş yaptı. Yani ne yapıyor? Bir enerji taşıyor. Deprem dalgası. Allah muhafaza, deprem olduğunda binalar yıkılıyor, yollar ne yapılıyor? Arkadaşlar zarar görüyor. Bakın, deprem dalgası bir iş yaptı. Yani hepsinin nesi varmış? Bir enerjisi var ve bu enerjiyi iletiyor. Şurası çok önemli. Dalga asla madde taşımaz. Bakın, dalga hareketinde ortam ve ortamın molekülleri hareket etmez. Ortam molekülleri titreşerek titreşimi ve dalganın taşıdığı neyi iletiyormuş? Enerjiyi iletiyor. Bunu anlamak için hemen şöyle bir örnek yapmak istiyorum size. Mesela bir arkadaşlar dalga leğeni, su var veya bir göl düşünün ama hiç akıntı yok, rüzgar yok. Ve ne yaptınız? Bir taş attınız veya kalemle batırıp çıkardığınızda ne olacak? Dairesel dalgalar her tarafa ne yapacak? Yayılacak. Şimdi sorsa ki burada duran tahta mantar hangi yönde hareket edecek? Cevabımız ne olacak? Olduğu yerde kalır. Olduğu yerde ne yapar? Kalır. Niye? O dalga geldiğinde bir yukarı bir aşağı gider. Zaten hiç akıntı yok, rüzgar yoksa ne yapmayacak? Hareket etmeyecek. Çünkü iletilen enerjidir arkadaşlar. Madde ne yapmaz? Taşınmaz. Bunu şöyle örnek verebiliriz. Mesela bir yay üzerinden şöyle bir yayda atma oluşturdum.
Ve şurada da bir cisim olduğunu düşünün. Evet, burada cisim. Şimdi bu ilerliyor. İlerleyince bakın şöyle olacak. Bu esnada bu yukarıya çıkacak. Sonra atma devam ediyor. Gitti ama bu olduğu yerde ne yaptı? Kaldı. Hiçbir milim onunla beraber ne yapmaz? Taşınmaz. Bu stadyumlardaki Meksika dalgalanmasını da örnek verebiliriz. Hani stadyumdaki insanlar ne yapıyor? Sırayla işte oturup kalkınca bir dalgalan, bir hareketlilik gözleniyor. Ama herkes olduğu yerde sadece oturup kalkıyorlar. Bunun gibi. O anda dalga geldiğinde mantar yukarı aşağıya ama ne artı x yönünde ne de eksi x olduğu yerde ne yapacak? Kalacak diyeceğiz. Evet, enerjiyi taşır. Asla maddesel ortam ne yapmazmış? Taşınmaz. Şimdi temel dalga konusunda bazı ifadelerimiz var. İşte genlik, genişlik, dalga boyu, frekans ve periyodu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar genliği R ile veya Y ile gösteriyoruz. Denge konumu, şurası denge konumu. Denge konumunun tepenin veya çukur noktanın denge konumuna olan nedir? Uzaklığıdır. Genlik arkadaşlar sadece bakın enerjiye bağlıdır. Enerji ile doğru orantılıdır. Şöyle düşünün. Enerjiniz çok az. Yayın ucuna böyle çok halsiz bir şekilde dokunduğunuzda şu şekilde bir atma elde edersiniz. Ama enerjiniz çok fazla. Şimdi siz enerjinizi yaya aktarıyorsunuz ya, ne oldu? Şu şekilde bir atma. Gördüğünüz gibi bak R ise atıyorum kaç oldu? 2R. Ne yaptı? Enerji artınca genliğin arttığını gördünüz. Demek ki genlik enerjiyle neymiş? Doğru orantılıymış. Evet. Sonra genişlik. Genişlikten önce dalga boyundan bahsedelim. Dalga boyu neydi? İki tepe arası veya iki çukur arası veya bir tam dalga. Mesela şu baş yukarı, şu da baş aşağı. İşte bunun ikisi bir tam dalgayı oluşturur. Evet. Bir baş yukarı, bir de baş aşağı. İşte bu bir tam dalga veya şurası bir tam dalga veya iki çukur arası neymiş? Lambdaymış. Genişlik ise şu mesafeye genişlik diyoruz. Burası tamam lambdaysa o zaman burası neymiş? Lambda bölü 2. Evet, şöyle diyoruz. Genlik deyince aklınıza neyle orantılı aklınıza gelecek? Enerjiyle. Genişlik deyince genişlik. Genişlik lambda bölü 2 ya, dalga boyunu etkileyen her şey bu genişliği ne yapacak? Etkileyeceğiz. Birazdan anlatacağım zaten dalga boyu neye bağlı. İşte bu nedir? Ortam ve frekans diyelim. Ortam ve frekans diye buraya not düşelim. Zaten bunun açıklamasını ne yapacağız? Yapacağız. Evet. Gelelim frekansa. Şimdi frekans arkadaşlar Genel tanım saniyede oluşan nedir arkadaşlar? Dalga sayısı. Bakın bir saniyede oluşan dalga sayısı. Zaten birimi saniye üzeri eksi 1 veya hertz'ti. Periyot ise bir tam dalganın oluşması için, bakın bir tam dalganın oluşması için geçen süre. Yine dairesel harekette de anlatmıştık. TF1 burada da nedir? Vardır diyoruz. Saniyede oluşan dalga sayısı frekans. Bir tam dalganın oluşması için geçen sürede neymiş arkadaşlar? Periyotmuş diyoruz. Evet. Şimdi hız çok önemli bütün dalgalar için. Genel şöyle bir formülünü hemen verelim. Biz normalde mekanik konusunda hız neydi arkadaşlar? Yol bölü zamandı. Hız demek yol bölü zaman. Şimdi bunu dalgalara uyarlayacağız. Diyelim ki geçen süre ne olsun? Bir periyotluk süre geçsin. Bir periyotluk. Bir periyotlukta ne kadar yol alıyordu dalga? Bir lambda kadar. O zaman hız ya V lambda bölü T veya T yerine 1 bölü F yazarsak genel kullandığımız formülü söyleyeceğiz. Hız demek arkadaşlar dalga boyu çarpı frekans. Evet, şimdi bu bütün dalgalar için nedir arkadaşlar? Geçerli. Dalgalarda hız ne demekmiş? Dalga boyu çarpı frekans. Şimdi hız nelere bağlı dediğimizde sakın ha formüle göre düşünmeyin. Formüle baktığımızda sanki işte dalga boyu artarsa hız artar, frekans artarsa hız artar diye görüyoruz. Ama böyle değil. Şimdi bak kocaman harflerle yazıyorum. Hız sadece ortama bağlı. Sadece neye bağlıymış? Ortama. Evet. Yani bağımsız değişken, frekanstan falan etkilenmiyor. Sadece ortam. Ortam deyince neyi kastediyorum? Mesela ışık için. Ortam nedir? Az kırıcı ortam veya çok kırıcı ortam. Biliyoruz ki optiği gördük. Az kırıcı ortamda neydi? Işık daha hızlı hareket ediyordu. Çok kırıcı ortamda ne yapıyordu? Daha yavaş hareket ediyordu. Birazdan su dalgalarını, yay dalgalarını göreceğiz. İşte yaylar için ortam ince veya kalın olması, su dalgaları için ortam nedir? Derin veya sığ olması. İşte bütün dalgalarda hız sadece ve sadece neye bağlıymış? Ortama bağlıymış. Mesela frekans artsa ortam değişmedi. Hız değişir mi? Hayır, değişmez diyeceksiniz. Aynı şekilde frekans da bu formülden bağımsız. Bağımsız değişken sadece kaynağa bağlı.
Yani nedir? Kaynağın titreşim sayısı değişirse değişir. Yoksa ortam değişirse, mesela yaylarda inceden kalına geçtim, frekans değişmez. Su dalgalar için sığdan derine geçtim, frekans ne oldu? Değişmeyecek. Ortamdan hiçbir şeyden etkilenmiyor. Yani hız sadece ortama bağlı, frekans sadece kaynağa bağlı ama dalga boyu bağımlı değişken. Hızdan ve frekanstan ne yapıyor? Etkileniyor arkadaşlar. Evet, formüle göre bunu yorumluyorsunuz. Ortam, ortam dediğim hız ve F'e bağlı. Ortam aynıysa hız aynı, frekans artarsa dalga boyu küçülür. Veya frekans aynı, hız arttı, dalga boyu ne yapıyor? Artıyor diyeceğiz. Bu yorum çok önemli. Bütün yaylar için, sular için, hepsi için bu ifadeyi ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Kullanabiliyoruz diyoruz. Tekrar söylüyorum. Hız sadece ortama bağlı. Evet. Hız sadece ortama, frekans sadece kaynağa bağlı. Bunlar önemli. Evet. Şimdi geldik. Dalgaları şöyle bir gruplandırıyoruz arkadaşlar. Dalgaları titreşim doğrultusuna göre ve taşıdığı enerjiye göre arkadaşlar şu şekilde ayıracağız. Titreşim doğrultusuna göre ya enine dalga ya boyuna dalga ya da aynı anda hem enine hem boyuna dalgalar var. Önce ne demek enine dalga onu söyleyelim arkadaşlar. Enine dalga şu demek. Şunun altına şunu koyalım. Enine dalga, mesela yay dalgalar hem enine hem boyuna olabiliyormuş. Yani şöyle düşünün. Yayı şöyle yukarıya doğru kaldırdığımda şu şekilde enine dalga oluşturacak. Yani bunun yayılma doğrusu bu. Yayılma doğrultusu. Titreşim doğrultusu da şu şekilde. Bu da titreşim doğrultusu. Gördüğünüz gibi eğer yayılma doğrusu titreşim doğrusuna dikse biz bunu enine dalga diyoruz. Boyuna dalga ise boyuna dalga. Şimdi yay boyuna da olabiliyormuş. Yayı böyle değil de arkadaşlar şu şekilde yapalım. Şu.
Evet, şöyle bastırdım. Şöyle kuvvet uyguladım ve ne yaptı? Bu böyle gidip gidip gelme hareketi yaptı. Bakın titreşim doğrultusu şu. Titreşim doğrultusu. Bu da yayılma doğrultusu. Yayılma doğrultusu. Eğer titreşim doğrultusu yayılma doğrultusuna paralelse ne oluyormuş arkadaşlar? Boyuna dalga. Şimdi bunları bileceksiniz. Kimler enine dalga? Yay dalgası. Deprem dalgalarının çeşitleri var. İşte P, S, L, Rayleigh. Bunların bazıları nedir? Enine, bazıları nedir? Boyuna. Ve bütün elektromanyetik dalgaların hepsi eninedir. Elektromanyetik dalga deyince zaten ışık aklınıza gelecek. Mesela ışık nedir? Görünür ışık. Elektromanyetik dalga olduğu için enine dalgaymış diyoruz. Boyuna dalga, yaylar hem enine hem boyuna. Deprem dalgalarının çeşitleri vardı. Bazıları neydi arkadaşlar? Boyuna. Mesela bu P dalgası boyuna dalgadır. S falan nedir? Enine dalga. Ses dalgası da neymiş arkadaşlar? Boyuna. Şimdi su bunlardan farklı bir özellik gösteriyordu. Şimdi yay hem enine hem boyuna oluyordu ama su dalgaları aynı anda hem enine hem boyuna aynı anda yapıyor. Şöyle su dalgaları zaten su yüzeyinde oluşuyor. Su molekülleri bakın bir ileri bir geri de gidiyor. Yani boyuna dalga bir de ne? Enine dalga aynı olduğu için daha özel gruplandırdık. Aynı anda hem enine hem de boyuna dalgaymış. Şimdi taşıdıkları enerjiye göre de dalgalarımızı mekanik dalga ve elektromanyetik dalga diye ikiye ayıracağız. Mekanik dalga deyince bir kere arkadaşlar yayılması için mutlaka maddesel ortam lazım. Bu çok önemli. Evet, yayılması için neymiş arkadaşlar? Maddesel ortam lazım. Yayılması için maddesel ortam gerek. Asla boşlukta mekanik dalga ne yapmaz? Yayılmaz. Boşlukta yayılmaz. Evet. Bunu söyledik boşlukta. İşte deprem, su, yay, ses. Bunlar asla boşlukta yayılmayan dalgalardır. Bunlar mekanik dalgalarmış. Ya katı ya sıvı ya da gaz ortamı olacak. Şimdi elektromanyetik dalga ise arkadaşlar boşlukta da yayılır, maddesel ortamda da. Yani bunun için de diyoruz ki boşlukta da yayılabilir. Zaten hemen elektromanyetik dalga deyince şu ışık aklınıza gelsin. Işık biliyorsunuz ki boşlukta da ne yapıyor? Yayılabiliyor. Şimdi elektromanyetik dalgaları spektruma göre enerjisi en küçükten en büyüğe doğru sıraladık. Aşağı indikçe enerji ve frekans artar. Enerji ve Frekans artar. Evet, şimdi normalde AYT için artık bu yıl çıkmayacak elektromanyetik dalga ama TYT mantığında biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi elektromanyetik dalga bir kere arkadaşlar yüklü cisimlerin, şöyle diyelim, elektromanyetik dalga yüklü cisimlerin ivmeli hareketiyle oluşur. Bakın mesela elinizde şöyle düşünün, bir yüklü bir cisim var, artı yüklü olsun. Siz bunu böyle sallayın, ivmeli hareket yaptırın, tamam mı? İvmeli. O zaman çevresine ne oluşturuyor? Elektromanyetik dalga. Ama elektromanyetik dalga nedir arkadaşlar? Yüksüzdür. Bakın yüklü cisimlerin ivmeli hareketi sonucu oluşuyor. Yüklü cisimlerin ivmeli hareketi sonucu oluşur. Oluştu ama kendisi nedir? Yüksüzdür. Yüksüz. O yüzden elektrik alan ve manyetik alanda ne yapmaz? Sapmaz. Bu elektrik alan ve manyetik alanda ne yapmazmış? Sapmaz. Yüksüz, gama yüksüz ama alfa ve beta nedir? Yüklü olduğu için bunlar nedir? Bu artı, bu eksi yüklü biliyorsunuz. Bunlar elektromanyetik dalga değildir. Elektromanyetik dalga değil. Boşlukta da yayılıyor. Zaten hepsinin boşlukta havadaki hızı nedir? Aynıdır. Ama maddesel ortama girince tabii ki hızları ne yapabiliyor? Değişebiliyor. Evet, elektromanyetik dalga deyince demek ki yüklü cisimlerin ivmeli hareketi sonucu oluşuyormuş. Kendileri yüksüz, elektrik ve manyetik alanda sapmıyorlar. Alfa ve beta yüklü olduğu için o elektromanyetik dalga değildir diyoruz. Evet, şimdi temel dalga bilgisini burada sonlandırıyoruz. Diğer dersimizde yay dalgalarıyla devam edeceğiz. İyi günler arkadaşlar.